Yazılım günümüzde hayatımızın vazgeçilmezi haline gelmiş bir dijital evrenin yapı taşıdır. Peki nedir bu yazılım dediğimiz şey? Basit bir ifadeyle yazılım bilgisayarlarımızda, telefonlarımızda ve günlük hayatımızda var olan birçok akıllı elektronik cihazda kullanılan talimatlar ve komutlar bütünüdür. Bu talimatlar bir cihazın nasıl çalışacağını, hangi görevleri yerine getireceğini belirler. Yazılım hayatımızı kolaylaştırmak, işleri daha hızlı ve verimli haline getirebilmek, iletişimi güçlendirmek ve bunun gibi sorunları çözmek için kullanılır. Örneğin sosyal medya uygulamaları aracılığıyla dünyanın dört bir yanındaki insanlarla iletişim kurabilir, eğlenceye doyabiliriz. Bir işletmenin günlük operasyonlarını düzenleyen yazılım, iş süreçlerini optimize ederek daha etkili ve daha karlı hale getirebilir. Yazılımın bu kadar önemli olmasının bir diğer nedeni ise esnekliği ve sürekli gelişimi desteklemesidir. Güncellenebilir olmaları, yeni özelliklerin eklenmesine, hataların düzeltilmesine olanak tanır. Bu da demek oluyor ki yazılım sürekli olarak evrim geçirir ve ihtiyaçlarımıza göre adapte olabilir. Sonuç olarak yazılım dijital çağın vazgeçilmezi, bizler için bir yardımcı ve hatta bir dosttur. Her bir kod satırı bir sorunu çözmek, bir ihtiyacı karşılamak veya bir deneyimi iyileştirmek için yazılmıştır. Bu dijital dünyada yazılımsız bir yaşam düşünmek neredeyse imkansız. Hep birlikte yazılımın bize sunduğu bu büyük avantajların farkına varalım ve dijital dünyamızı daha da geliştirelim. Herkese iyi çalışmalar.